Türkiye ile Bulgaristan arasındaki eğitim işbirliği kapsamında on öğrenci Edirne'de bir otomotiv firmasında üç haftalık stajını tamamladı. Öğrenciler bugün düzenlenen törenle sertifikalarını aldı. Bulgaristan'ın çeşitli okullarında eğitim gören Leonardo da Vinci programı kapsamında Edirne'de bir otomotiv firmasında staj yapan dördü bayan on öğrenci stajını tamamlayarak sertifikalarını aldı. Edirne'de düzenlenen törende konuşan Krumovgrad Meslek Lisesi Müdürü Mühendis Peter Petkov, öğrencilerin komşu ülke Türkiye'de eğitim almalarından memnuniyet duyduklarını söyledi.
Представител на генералния директор,
Bir daha teşekkür etmek istiyorum Tuzcular şirketine.
който наистина е един прекрасен човек и се
Çok mükemmel bir kişi olduğundan dolayı.
отзовава на всички наши
Bizim her isteklerimize
въпроси, които имаме към него и дейности, за да могат.
iyi geldiğinden dolayı.
Edirne Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Özcan ise üç hafta önce güzel bir işbirliğine adım atıldığını belirterek öğrencilerin kurumsal firmalarda staj görmelerinin ve Edirne'ye gelmelerinin bir kazanç olduğunu ifade etti.
Yine e, güzel bir e, birliktelik, bir işbirliğine imza atılmış oldu.
Преди три седмици заедно почнахме да направим спогодба.
Walt Disney'in e, güzel bir sözü var. Ben her zaman üzerinde duruyorum. <clears throat> Dünyanın en iyi tesisini hayal edersiniz, planlarsınız ama hayallerinizi gerçekleştirecek yegane unsur, tek unsur insandır diyor.
Мисъл, гледах,
Bana göre insana yapılan bir yatırım, insana verilen bir değer.
ама в този проект, в този проект всичко е за
Bizdeki bu kurumsal firmalarla beraber e, bu öğrencilerimizin burada e, staj için gelmeleri, inanıyorum ki bilgi ve görgülerini artırmış oldular buradaki eğitim.
да, че
Aynı coğrafyanın belli bir kısmını Trakya bölgesinin Bulgarlar, belirli bir kısmını da Türkler olarak bizler alıyoruz.
в Тракия половината
Arkadaşlarımızla çalışmalarımızda sanki aynı vatandanmış gibi hareket ettiler.
с другарите, работата с другарите, мислим, че сме заедно си всякога.
Да.
Bizde Bulgarca konuşanlar, onlarda da Türkçe konuşanlar vardı.
При нас има
Teşekkür ediyorum. Ülke arasında hem kültürel anlamda hem mesleki anlamda birbirimizden de öğrenecek çok şeyimiz var.
между двете страни културни отношения.
Biz onları Edirne'de misafir etmekten onur duyduk.
Cana tebrik ediyorum seni.